Peelingimizde üzümümüz var. Ben önceden hazırladım, ezdim.
Siz kabuklarını mı soydunuz onu?
Evet, kabuklarını soyuyoruz. Çekirdeklerini çıkartmayabilirsiniz. Burada...
Şöyle gösterelim
Hı hı.
Kırmızı üzüm olmak zorunda mı?
onu gözümüze. Evet.
Yok, beyaz üzüm de olabilir ama ben bunu tercih ettim bugün. Beyaz üzümü de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada eziyoruz kabuklarını soyduktan sonra. Buraya da jojoba yağı ekleyeceğim şimdi.
Jojoba yağı.
Hı hı.
Bu nerede bulacağız jojoba yağını?
Bütün aktarlarda, artık
Satılıyor her yerde.
Var.
marketlerde hepsinde var.
Üzüm ve jojoba yağı birleşiyor.
Peki. Sonra ne katıyoruz? Burada bir şey daha var.
O kadar. Onları şimdi göstereceğim nasıl uygulamamız
Onu sürmek için. Ha.
O sürmek için.
gerektiğini. Hı hı.
Eziyorsunuz, birbirinin içine girmesini sağlıyorsunuz.
Evet. Hatta vakit bulduğunuzda hani üzümün tam suyunun çıkması için, ben beklettiğim için burada o şekilde uyguluyorum.
Hı hı.
Bir 20 dakika kadar birbirine geçmesini sağlarsak çok daha etkili olur.
Çok da güzel koktu bu arada jojoba yağı yüzünden.
Evet. Siz de koklayın.
Oo, mis gibi kokuyor hakikaten
Hı hı.
Güzel kokuyor.
gerçekten.
Yani siz hiç getirmeseniz bile yakına <laughs> nefis koktu.
Evet.
Üzümle yağ birbirinin içine iyice geçti.
Gözeneklerimiz ne kadar temiz olursa sivilce oluşumunun o kadar önüne geçeriz. Jojoba yağı da gözeneklerin içini arındırabiliyor.
Mevcutta sivilcemiz varsa peki?
Mevcutta sivilcemiz varsa bu yüzümüzde granüllü dediğimiz hani o kum tanecikli bir peeling olmadığı için uygulanabilir. Ama evimizde hep yapmış olduğumuz hatalar oluyor. Kum tanecikli olan granüllü peelingler kullanıyor.
Hı hı.
Onlarla yüzümüzdeki mevcut sivilceleri dağıtabiliriz. O yüzden mesela granüllü peelingin sivilce ciltler tarafından kullanılmaması gerekiyor. Bunda öyle bir sıkıntı yok.
Bir tülbendin ya da gazlı bezin içine doldurup sıktınız.
Hı hı. Aslında ben iki tane ile çalışıyorum <laughs> normalde. Şimdi pratik olsun diye tek çalışacağım.
Ay çok güzel. Şunu bir gösterir misiniz? Şöyle bir elinizi açıp bakın.
Bu gazlı bez evinizde herhangi bir tülbentle de yapabilirsiniz.
Şunu tekrar üzerindeyken evet.
Hı hı.
Şöyle. Çok da pratik bir şey oldu. Üzümle cilt arındırmayı gösteriyoruz. Uzman estetisyenimiz gösteriyor.